Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Arkadaşlar lan dur. Ne gülüyorsun ya? Abi şu modu kaçırdığıma her zaman üzüleceğim.
Ersin.
Oo kardeşim. Hile savaşları.
Bir yandan YouTube kanalımı kontrol ediyorum ki.
Ay Memo.
Hala iki milyon yazmış.
Hile savaşları.
doksan bir özel dört boya. Bize kaç tane boya lazımdı? Ben size onu söyleyeyim arkadaşlar. üç yüz yetmiş tane boya lazım.
Olur olur yeriz yeriz.
Garibim. Her şeyden habersiz.
Çok iyi troll çıkarmış orada da ha.
Atlasana p***. Atla atla artık. Ne oluyor? Ya elimi okuma elimi.
Yeter, telefonu kıracağım ya.
Niye?
Çık gel.
Ananı. Ulan senin ağzına sıçmaz mıyım? Senin içinden geçmez miyim? Hileyim lan ben. Hileyim. Hileyim lan.
Oğlum piksel piksel olmuş lan video.
Bir şey yapacağını sanmıyorum ya. Kong hep iyidir. Biz iyi bildik. Filmlerini izledik. Kong bir, Kong iki, Kong üç.
Kardeşim helikopter.
Öyle yeter.
Bir şey kaya çekti, helikopter çekti. Fırlat lan onlara. Onlara fırlat lan. Uy, dibinde patladı. Tamam, onlar birbiriyle arasında çatışıyor şu an.
Kız mı lan o? Oğlum bana döndü, bana döndü. Kardeşim.
Aa, attı attı.
Delikan azıcık azıcık delikanlıysan bana atarsın. Azıcık delikanlıysan bana atarsın.
Ananı satayım.
Nereye atıyorsun geri zekalı?
Lan geri zekalı nereye atıyorsun?
on sekiz saniye içerisinde bitirirsek biterdi.
İyiydi. Yerinde ezberi.
Yok ya. Aa, gördüm gördüm. Bas bas bas.
Vuruş geliyor. Müziği duyduğumuza göre vuruş geliyor kanka. Hazırlan.
Bekle lan. Ecelin geliyor bekle.
Oy! Ne yapıyorsun be?
Sen bana yumruk atıyorsun ha. O Godzilla eğer giyen adam olsaydı.
Ya botmuş ya lan. Bana sal Fatih olacağım.
Gel gel.
Öldürdüm.
Tamam, rank kasıyorum.
Aha dondu. Bir şey mi geliyor? Oğlum Sasuke böyle demiyor mu? Lan abi donunca bir şey geliyor demiyor muydu? Lan şerefsiz Sasuke kandırmış lan bizi. Dondu oğlum, geliyor sandım.
Flash bombasının efsane
Adam Sasuke'nin küçüklüğü yeter artık.
Ne alaka hiçbir fikrim yok. Hemen bar parsek flash bombası diyor. Ne alaka hiçbir fikrim yok bu arada. Yani
gerçekten çok saçma buldum.
Hemen şu şekilde bir göz attığımız zaman yeni sezona.
Partnerlik gitti.
Ben bunu fullledim bu arada arkadaşlar. Eee <laughs> Kahretsin ya. Hiçbir şey düzgün gitmiyor ya.
Ya. Biz doğru gitsin bu hayatta ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Yere vurmasın. Hadi daha zamanı var. Helikopter patlattı. Hain insan.
Kanka bana güzel bir silah ayarla. Sana Thompson getireceğim.
Yo bana bir şey verme. Ben okeyim.
Yo Thompson full.
Psikopat mısın?
Aa Memo. Oğlum buraya bir şey atacak bu.
Psikopat mı görmek istiyorsun?
Taş atacak. Şşş.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Hoş geldin Naruto.
Bir defa oynadık, o da video çekmek için.
Ya, Tokyo'ya atladık arkadaşlar. Bakın sanki Tokyo bana.
Hoş buldum Barış abi. Sana ne kardeşim?
Ay, sana ne kardeşim? Sasuke abicim bir defa desene kardeşim desene bir.
Kardeşim.
<laughs> Kardeşim. Bak orada bir
basıyor. Şeye basıyor.
Mami sen bir şey söyle.
öyle.
Susma abi.
Konuşuyor bak gene düşüyorum bak konuştu gene. Ay hayat enerjisi. Aa. Aa. Sus. Sus be. Ya sus. Lan sus. Bak kamerayı kıracağım ha Bulat gibi. Sus. Bak dur nasıl ya aparkat mı atıyordu? Bulat yapıyor. Bir kroşe atıyor dur. Atıyorum. Lan oğlum.
Getiremedim.
İzledik.
Yo yo Barış abi Barış abi.
Alihan camı kırarsın kameraya vurduğum an böyle kırılmış tepki verirsin anladın? Nasıl?
Her zaman komik geldi.
Aa önüm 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 önüm. Önüm önüm önüm. Vurdum onu da vurdum. Tamam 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 çok iyi. Oğlum kendimi var ya yemin ederim to modifiyeli Tofaş gibi hissediyorum.
<laughs> iki oy yüzde yüzü şöyle açacağım bekle. Çok iyi yirmi altı.
Çok iyi. Son bir son bir son bir.
abi Böyle bir şey yok abi.
Son bir beyler.
iki yüz iki yüz kesinlikle iki tane boya gelirse yuh artık hani. Bir tane boya geliyor değil mi?
Yuh!
Allah belanı, Allah belanı versin bu arada ya. Ger
Akıyor bu akşam maşallah.
İyi para basıyorsun şimdi chat. Aleykümselam.
Adam öldü. Groza.
Aha ben ikna oldum abi.
Aa. Groza harbi bizi üçtür ver üç ikidir vermiyor.
Vereceğim lan.
Aa. Sasuke uyar bir onu sakince.
Abi ya. Dört defadır boya veriyor. Allah Allah Hoca abi ne yaptı ya? Bu kadar iyi gidiyorduk abi.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ha adam oldu satayım ha. Ne oldu lan, atar gider yap. Ananı s-
<laughs> Ölmemiştir, ölmemiştir.
Tamam, ölmedim ölmedim. Sıkıntı yok.
yüz adet on dokuzuncu sezon Royal Pass çekilişi var.
Evet. Oo.
Her on beş dakikada bir Royal Pass veriyorum abi.
Oo.
<laughs> Sen de sen de başka kelime. Aa, aa, aa.
İyi bayramlar. Adam var ya oturdu bizi izliyor şu an.
Zayıf oyuncu izliyor bak.
Kanka biz chatten bundan dolayı linç yemiştik, hatırlıyor musun? Her on beş dakikada bir yerine otuz dakikada iki tane verdik, tamam mı? Diyorlar ki hani on beş dakikada bir. Ulan ikiye bölsene gerizekalı ya. Hani on beş dakikada birdi diyordu. Oğlum zaten otuz dakikada iki veriyorsam on beş dakikada kaç tane veriyorum? sıfır elli mi veriyorum ya? İnanılmaz ya.
Alo alo. La la amen.
Baba.
Yeter bana ver ya.
Ne yapıyor? Seni izliyor var ya, seni izliyor.
Baksana çok iyi değil mi ya?
Adam seni izliyor. Yemin ediyorum adam artık beni öldür diye yalvarıyordu sana.
Bu ne a**ayım? Bu arada bir şey değil mi? Anam. Şey var oğlum. Şeytan var içimde, azgın bir biçimde. Var ya a**ayım. Neydi o şarkının adı lan?
Pompalamasyon. Son onlu acaba çıkacak mı ya? Çıkar mı kanka?
Bence çıkar ya, yüzde doksan.
Kanka çıksın ya.
Çıkmazsa oyunu sildim ya.
En sonunda çıkacak kanka bence. Oy!
Abi böyle.
İ R P yapmışız ha bak. Kendimizi takdir ettim bak burada. İ R P'ymiş bak bu.
Yok ya, şansa bak.
Tamam.
Bana arkanı dön. Oğlum bize arkasını dönüyor bu.
Lan göte bak.
Nerede?
Ali abi şunun götünü büyüt ya.
Dur bakayım.
Sen Furkan abiye ver o zaman. Gel abi.
Oy! Yasin yine ekmeğinde ya. Yasin yine ekmeğinde ya. Kaç attı?